Miray Alp'i de bindir, Alp'i de. Miray. Gel sen ben bindireyim anneciğim. Gel ben bindireyim bas. Hoppala. Tutun sıkı. Sıkı tutun, döndüreceğim ben şimdi. Sıkı tutun. Miray döndür. Miray döndür. Hoppala. <laughs> Aferin size. Hadi dönün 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 dönün. Zaten kendi kendine dönüyormuş bu ya. Kızlar bu kendi kendine zaten dönüyormuş.
Hadi gidelim gelin. Ah sınıfa gidelim.
Tamam bekle bekle. Bak Alp motora bin hadi. Tamam sakin sakin Defne. Defne. Defne Allah seni. Oyun parkı gördü mü dayanamıyor bu Defne'yi. Durduramıyorum ben hiçbir şekilde. Dur bekleyin beni. Nereye zıp zıp? Miray. Miray Alp'i de al, Alp'i de al, Alp'i de al, Alp'i de al. Ya. <laughs> Çocuklar ya. Hadi 1, 2, 3, hadi çabuk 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 bekleme. Zıpla bak Alp zıpladı.
Hadi gidelim.
Nereye gideceksin şimdi? Hadi.
Arkadaşlar şimdi başka.
Nereye gidiyorsun? Alp gel, Alp gel, koş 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 koş. Ne oynuyorsunuz siz şimdi? Gel Defne beraber oynayalım. Defne, Defne beraber oynayalım. Geç. Geç beraber oynayacağız. Bir saniye. Biz Defne ile oynayacağız. Bekle. Atıyorum Defne. Hadi at Defne bana. At. Attım. <laughs> At. Nereye? Efendim anneciğim. Ha? Tamam oraya gidelim. Hadi gel oraya gidelim. Tamam. Tamam. Evet bin oraya. Tamam bin. Ama bu çalışmıyor galiba. Miray sen döndür. Çalışmıyor galiba. Alp binsin sen döndür onu hadi. Alp ata bin ata. Ha? Hadi bakalım. Hoppala biz döndürürüz değil mi? Bu dönmüyorsa biz döndürürüz. Bak öbürü dönüyor, öbürüne bin hadi geç. Git öbürü dönüyor, öbürüne bin hadi anneciğim. Miray bak burada çalışana bin gel. Alp burada at varmış, gel ata binelim gel. Gel ata binelim gel.
Burada ne var? Şişme balon varmış Miray. Defne düşeceksin yavaş. Alp dön, dön. Alp dönüyor, dönüyor. Otur, otur, otur anneciğim. Otur, dönüyor. Allah'ım yarabbim, burası bir sürü çeşit var. Gel burada ne varmış bakalım. Gel çocuklar, burada ne var? Ne var Miray burada? Hadi bakalım orada ne varmış, gel. Yavaş ama sakin, sakin, sakin. Acele etmeyin çocuklar, sakin. Ay, dur, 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 dur. Ama ben buraya çıkamam. Tamam oradan kayın. Alp oraya çıkın, oradan kayın. Hadi bakayım. Bak Miray gitti, nereye gitti? Alp sen de git Miray'ın yanına. Merdivenlerden çık, buradan kayarak geleceksiniz. Hadi. Ay çok eğlenceliymiş arkadaşlar burası ya. Çok güzel. Keşke ben de girebilsem çocuklar. Ama bunlar bize göre değil, çocuklara göre.
Çocuklar.
Kayın bakayım bak buradan. Alp nerede? Alp nerede Defne? Defne Alp'e yardım edin. Alp'in elinden tutun onun. O bilemez anneciğim. Ona yardım edin. Defne. Defne Alp'e yardım edin. Hadi orada kaysın oradan. Alp oradan kay hadi. Defne top havuzu varmış. Kocaman top havuzu varmış. Alp'i getir. Alp gel, top havuzu varmış. Gel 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 gel. Çabuk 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 çabuk. Çabuk in zıpla. Hadi Alp gel. Hoppala. <laughs> Top havuzu varmış. Gel top havuzuna gidiyoruz hadi. Gel buradan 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 gel. Bu neymiş? Oo. Burada havuz var. Sonra buna bineceğiz. Tamam bekle. Bekle. Hop. Oo. Arkadaşlar burada kocaman havuz varmış. Miray ben buraya sığabileceğim mi? Miray. Alp'e bak, Alp giriyor bak. Alp girdi havuza. Alp girdi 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 düştü. Anneciğim havuzların içindesin sen. Bir sürü toplar var burada baksana. Oo, Alp topun üzerinde yüzüyor. Miray bak Alp girdi topun içinde yüzüyor. Gir sen de. Defne nereye gitti? Defne! Defne sen nereye gittin? Akıllı seni. Gitti bak nereden geçti. Şimdi oradan kayacak. <laughs> Çok eğlenceli mi? Güzel mi çocuklar? Alp güzel mi? Defne bana top atıyor. Ama buradan gelmez ki. Geçmez ki buradan. Bana vuramazsın ki. Bana vuramazsınız ki. <laughs> Vuramazsın bana. Çünkü burada korumalar var. Ne yapıyorsunuz siz şimdi?
Oraya
Ya nereye gidiyorsunuz? Defne. Defne burası çok böyle şey, ışıklar kararmış burası. Neden böyle sence? Ha? Neden böyle? Ha? Nereden geçeceksin sen şimdi? Kızım çok karışık burada. Alp gel buraya.
Arkadaşlar ben sallanacağım.
Evet, orada salıncak var. Gizemli salıncak diye geçiyor bu. Yardım edeyim mi sana? Alamadın mı sen? Heh, tamam. Hadi sallan bakayım gizemli salıncakta. Defne bağlamana gerek yok. Sen küçük değilsin anneciğim. Düşmezsin oradan. Burası bebekler için. Alp gel sen gel. Gel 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 gel.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar ne yapıyor bak. Alp nereye çıkıyorsun? Alp düşeceksin. Alp düşeceksin. Alp düşeceksin. <laughs> Tamam. Arkadaşlarına göstereceksin gittiğin yerleri. Bekle. Kardeşine yardım et düşmesin. Dikkat et. Dikkat et düşmesin. Defne seni yakalayacağım şimdi, oradan düşüreceğim seni. Gel buradan kay bir kere, sonra öbür top havuzuna gidelim. Tamam mı? Sonra öbür top havuzuna gideceğiz Defne. Alp nerede? Miray'ı alkışlayın. Hadi gelin bakayım şimdi. Öbür havuza da geçelim. Alp gel. Alp gel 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 gel. Çocuklar ne? Topların içine Alp'i koy. Topların içine Alp'i koy çabuk. Alp yüzüyor çocuklar. Alp yüzüyor yüzüyor. Miray bak Alp yüzüyor. Görüyor musun? Sen de yüz gel hadi. Sen de yüz. Alp gel suya bineceğiz şimdi gel. Gel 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 gel, çarpmasınlar sana. Dikkat et anneciğim. Dikkat et anneciğim. Hadi suya binelim. Defne bekle. Defne bekle. Suya bineceksin. Bin. Bin şimdi. Bekle. Bekle. Defne niye gittin sen? Miray sen Alp'le bin ama Alp tek başına binemez, tamam mı? Ama Alp tek başına binemez anneciğim. Tamam bak Defne bindi gidiyor. Sakın elini sürme, düşersin Alp. Bak ablan sürecek şimdi. Tamam sen de orada bekle, abla sürecek şimdi. Defne. Defne niye yamuk sürüyorsun? Kızım düz otursana, çevireceksin, çevir. Çevir. Bak arkanda arkanda çevir. İkisini bir çevireceksin. Alp. Güzel mi, beğendin mi anneciğim? Çok mu güzel? Beğendin mi? Sen biraz sür hadi, sen Defne'ye doğru git. Defne ters sürüyor ama. Defne. Defne ters sürüyorsun Defne. Defne. Ters sürüyorsun ters. Tamam git ona bin hadi. Git hadi. <laughs> Defne komiksin ya. Gel. Gel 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 gel. Hadi. 1, 2, 3. Gel. Uuu, bana çarpacaksın. Defne onunla olmaz. O onun değil ki bu. Buna bineceksin. Al bunu. Al bunu, buna bineceksin. Hadi şimdi gel bakalım. 1, 2, 3. Sen ne kadar geleceksin bakalım. Hoppala. Ay sen daha hızlı geldin. Hafifsin ya o yüzden herhalde. Evet.
Bay bay.
Yoruldunuz mu kızlar? Çocuklar, Alp yoruldun mu? Miray gel bakayım şimdi.
Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Biz çok eğlendik.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet, abone ve like atmayı unutmayın bize. Böyle videolarla karşılaşmak istiyorsanız daha çok beğenilerinizi göstererek bize destek olabilirsiniz. Biz de size ona göre böyle park videoları atabiliriz.
Evet.
<laughs> Biz çok eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.